Biz hakikat bilgilerini ona kendi anlayacağı dilde anlatmaya başlarsak belki kabul eder, belki etmez. Ondan sonrası hidayet Allah'tan, kendisi bilir. Hem de yeri gelmişken bunu da söylemiş olayım. Bizim kanalımızın isminin Halat olmasının sebebi, biz gençlerle işte liseli, üniversiteli arkadaşlarla oturduk, muhabbet ediyoruz. İşte ya tebliğ yapabileceğimiz, insanlara bir şeyler anlatacağımız bir YouTube kanalı açalım. İsmini ne koyalım diye oturup konuşurken biz ne anlatacağız? Maksadımız ne? Falan diye oturup konuşurken ya biz insanlara tarih anlatacağız ama bilim de anlatacağız. Din de anlatacağız ama teknoloji de anlatacağız. Ve baktık bir sürü şeyden konuşuyoruz. Ya abi bunların arasında bir bağ yok ki falan gibi muhabbetler geçti. O zaman biz bu bağı kuracağız. Madde ile mana arasında kopukluk vardı, bunu bağlayacağız. Geçmişle gelecek arasında kopukluk var. Sanki tarih ve teknoloji ayrı dünyaların bilimleriymiş gibi davranılıyor. Bunu birleştireceğiz. Dünya ile ahiret bağı kopmuş, bunu birleştireceğiz. Abi o zaman bizim sağlam bir halata ihtiyacımız var diye çıktı. Halat ismi buradan geliyor. Bu bağları kurmak için. He biz dediğim gibi biraz tembellik yaptığımızdan, çünkü bunun için ders çalışmak gerekiyor. Bizim oturup ontoloji, epistemoloji, mucize, bilim, bilim nedir değildir, tarihi, felsefesi, bunları tek tek her biri için slaytlar hazırlayıp videolar hazırlamamız gerekiyor. Henüz o işe girmemiştik. İşte arkadaşların işi vardı, finalleri vardı falan. Şimdi sömestr de geldi. Şu önümüzdeki birkaç hafta arkadaşlar da müsait. Biz şimdi Allah nasip ederse çatır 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 bunların üzerine çalışalım beraber. Ve inşallah bu arkadaşların madem böyle şeyler arzu ediyorlar, onlara istedikleri içerikleri de üretelim. Ve bu halatı artık ortaya çıkartalım. Yani insanlara 5. basamaktan girmeyelim de 1. basamaktan tahkiki imana giriş için başlayalım. Ki sevgili arkadaşlar, Müslümanlar için özellikle söylüyorum. Taklidi iman sahibi olmak mekruhtur. Günahtır. Yani ana babadan sadece duyduğu şekilde Müslüman kalmak günahtır. İslam ahlak kitaplarında var. Taklidi iman sahibi olmak kötü ahlak arasında geçer. Bir insanın mutlaka kendisinin düşünmesi gerekiyor. Etrafına bakıp Hz. İbrahim'in meselesi gibi bir yaratıcı var. Bu yaratıcının mesajını bana en güzel Nebim Resul Aleyhisselam getirmiş diye kendinin yukarıdan aşağı inanması lazım. Niçin Müslümansınız sorusuna anne babam Müslüman cevabını veremezsiniz. Bu hatadır. O yüzden tahkiki imana geçeceğiz inşallah. Bu videolarda iki maksadımız olacak. Biri Müslümanların tahkiki imana geçebilmesi için. İkincisi de gayrimüslimlere bir miktar cevap olabilsin ki Peygamber Efendimiz Hazretleri Şerif'te buyurduğu gibi bilmiyorlar, bilselerdi yapmazlardı. Belki bu arkadaş da bugüne kadar farklı farklı şeylere maruz kaldığı için böyle davrandı. Belki biz hakikat bilgilerini ona kendi anlayacağı dilde anlatmaya başlarsak belki kabul eder, belki etmez. Ondan sonrası hidayet Allah'tan, kendisi bilir.